Merhaba değerli arkadaşlar. Şu gördüğünüz koloni ana değişti daha doğrusu. Az önce çiftleşmemiş bir ana buldum onda ve onu ezdim. Şu arı da 2024 yılı, yani bu yılın bir anası var onda, fakat her nedense gelişmedi. Ana çok sağlıklı, çok güzel gözüküyor. Bunu birleştirme yapacağım. Onu buraya koyacağım arkadaşlar. Hazırladım. Araya gazete koydum. Bir tane kat koydum gördüğünüz gibi. Onun aralarını çerçeveleriyle birlikte buraya koyacağım. Bir iki noktadan ufakça delik açacağım arkadaşlar. Bir başlangıç noktası ve aşağıyla birleşmesini sağlayacağım. Sonuçları önümüzdeki hafta göreceğiz inşallah. Birleştirecek olduğum koloni bu. Ana arısı Karpat bu yıl verdi. Şimdi bunda epey arı var şu birleştirme yapacağım kovanda. Ve bunun ile birlikte birleştirince bakalım sonuç ne olacak. Ana umarım inşallah kabul eder. Devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Çerçeveleri buna naklediyorum. Fakat bunda da bayağı arısı azalmış bunun da. Zaten amacımız bunu da kurtarmak. Bunda biraz yavru var. Kapalı göz yavru var. Bu tarafında da öyle. Bunu kendi başına bıraksam büyük ihtimalle yok olup gidecekti arkadaşlar. Bu anayı da kurtarmış olacağız inşallah. Fakat bunda şurup almadı bu. Bir iki sefer verdim. Fakat yavru var. Ana arıyı henüz görmedim. Ha, burada ana arımız arkadaş. Güzel bir ana arı. Görülüyor mutlaka. Bu anadan inşallah istifade edeceğiz.
Hava kapalı. Bugün buraları bayağı yağmurlu gösteriyordu arkadaşlar. Burada da biraz arı var. Yani toplamda buna dolu dolu bir çerçeve arı yok arkadaşlar. Şimdi aşağısıyla birleştiğinde zaten bu çerçeveleri de alacağım ondan. Yavrulu çerçeveleri indireceğim oraya. Yani şöyle bir başlangıç yapacağım. Bu zaten zayıf bir arı. Bu bıçağın ucuyla bir iki yerden başlangıç yaptım arkadaşlar. Kolay delmesi için orayı. Evet. Şimdi bunun bezini de koyduk. Üzerine şöyle bir bezimiz de var. Bunu da koyduk arkadaşlar. İşlem tamam diyoruz. Sayıyı bir tane eksilttik ama bir arı sayısını eksilttik ama iki tane arının eksilmesini önleyeceğimi umuyorum. Öyle de olacak büyük ihtimalle. İki tanesini bir tane yaptık. Çünkü arıcılıkta her zaman söylediğim gibi 2 artı 2 4'ten fazla yapabiliyor. İnşallah iyi sonuç alacağız. Bu anayı kabul edeceğini umuyorum. Daha sonraki kontrollerde sizinle yine paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Beğenilerinizi, takip etmenizi, paylaşımlarınızı rica ediyorum. Hoşça kalın.